Böreğe.
<laughs> Kıyamam ya. Senin açıkta kalmış Necmi.
Bir de yiyorum yiyorum bitmiyor yani. Dalıyorum böreğe, tabakta bir tane daha var. Dalıyorum bir tane daha var. Doymuyorum da bir tarafta. Sen beni dinliyor musun abi ya?
Gel gel.
Abi nereye?
Gel gel güzel bir yere gel.
Kolay gelsin Ahmet.
Sağ ol Şirin, günaydın.
Günaydın.
Ya abi biz nereye gidiyoruz söylesene ya.
Dur be oğlum be. Bir dur be.
Ay ne güzel yapmışsın. Hepsi renkli renkli.
Benim de bir katkım olsun istedim.
Şirin abla kurabiye getirmiş.
Ay. <laughs> Ama çocuklar oluyor mu böyle? Ne konuşmuştuk biz sizinle? Buradaki her şey satılmak için. Buradan gelen parayla durumu olmayan kız arkadaşlarınızı okutacağız.
Paramız var öğretmenim.
Öyle mi? İyi hadi bakalım. Tanesi 1 lira. <laughs> Süper.
Abi biz niye geldik buraya, ne yapıyoruz?
Şu kız tanıyor musun Necmi?
Nasıl yani, biz buraya bir kız yüzünden mi geldik abi? E dur ben bir GBT'sini sorup geleyim. Ya ne bakıyorsun, tanımıyorum ya. Bak istersen şu Şahin Çelebi'den bir sorup öğrenirim.
Yok yok. Dur şimdi karıştırma ortalığı, gerek yok. Evet. Son bir aydır görüyorum kasabada. Ne zamandır konuşmak için fırsat kolluyorum ama bir türlü denk getiremedim.
Seher, gel bakalım. Bak bakalım. Sana da ayrıca getirdim.
Ama ben bunları yemem ki Şirin abla.
Bu sana özel, şekersiz. İnternetten bakıp yaptım. Al.
Yapmışsın yine şirinliğini.
Ben hiç unutur muyum Seher'imi?
Eline sağlık. Seher'imin sana diyeceği varmış.
Seni çok seviyorum Şirin abla.
Ben de seni bir tane.
Tabii güzel kızım. Akıllı kızım benim. Al, hadi. Diyor ki bana, diğer çocuklar birer lira verdiler tanesine. Bize verelim. Böyle şeyleri de hiç kaçırmaz.
Maşallah çok hisli, çok zeki bir çocuk.
İnşallah o da senin gibi okusun. Hayatta tek dileğim.
Ya bak Kerem'im, hastayım benim. Belli ki bu kız kasaba eşrafından birinin kızı. Durduk yere başını belaya sokma bence.
Niye belaya sokayım ya? Bir şey yapmayacağım ki. Oturup konuşacağım medenice.
Vallahi burası küçük bir yer. Söz olur, sonra da başına dert olur ha.
Olsun. Ben yine de bir şansımı deneyeceğim.
İyi.
Doktor bey, kermesimize şeref verdiniz. Vallahi sizi burada göreceğim hiç aklıma gelmezdi.
<laughs> Ya olur mu hiç öyle şey canım? Ben duydum ki şey yararına... kızlarımız yararına güzel bir şey yapıyormuşsunuz. Ben de hemen koştum geldim tabii.
Güzel, güzel. O zaman buyurun. Alışveriş yaparken bir fotoğrafınızı çekelim.
<laughs> Olur mu hiç öyle şey canım? Şurada bir yardım yapacağız, hemen gazeteye koyacaksınız.
Koyacağım tabii. Tabii koyacağım. O elini cebine atmayan pintiler görsün Türk askerinin cömertliğini.
Tamam görsün görsün çok güzel de ben komutanı gazeteye koymak lazım. Komutanı getireyim, komutanı koyalım o zaman gazeteye, olur mu?
Ay ya, o hamamdan yeni çıktı, pelt etmiştir Zühtü onu. Gel sen kırma beni, gel gel gel.
Tamam komutanı koyalım gazeteye.
Yahu gel, gel, gel şöyle alışveriş yaparken bir fotoğraf çekelim.
Ayıp olur vallahi ayıp olur komutanı.